Yürüsene lan!
Nereye gidiyoruz ki?
Lan dalga geçme, geç kaldık, İşe gidiyoruz!
Ee, işe gitmeye ne lüzum var be? Ulan saat on bir be, nasılsa bulduk!
Yürü yürü, delilik etme!
Lan deliliği mi kaldı oğlum? Buradan Levent'e vereceğimiz yol parasına yazık be!
Yapma oğlum, yapma aslanım! Bugün de geç kalırsak garanti kovuluruz!
Ya zaten kovulduk be!
Aman hadi gel!
Zeki, Metin! Babam fenalaştı, koşun! Nefes alamıyor.
Doktor gelmedi mi?
Doktor biliyordu böyle olacağını. İlaç vermişti ama...
Vermediniz mi ilaçları?
Ver reçeteyi. Yürü.
Bir doktor göndeririz hemen, merak etmeyin.
Buraya da geldi. Bizim borç otuz bin olmuş. On beş gün içinde ödeyeceksiniz. Yoksa çok fena yaparım dedi.
Senin ne ilgin varmış ki?
Ne bileyim.
Öyle ya, senin kahven yıkılacakların arasında değil ki.
Vardır bir numarası bu namussuzun.
Belli ki hepimizi birden sindirmek istiyor adi tefeci.
On beş gün içinde nasıl öderiz o kadar borç?
Hiçbirimiz ödeyemeyiz bu kadar parayı.
Onun da istediği zaten bu ya.
Bey baba, alkol kifayetsizliğinden ölüyoruz, bir kırmızı doluca.
Buyur evlat.
Sağ ol.
Artık bir işimiz de yok.
Üzülme be Zeki. Bir yolunu buluruz elbet.
Ne bu haliniz? Karadeniz'de gemileriniz mi battı?
Yo, kovulduk.
Boş ver be arkadaş, ölmediniz ya! Kovuldunuzsa kovuldunuz, ne olmuş yani?
Ne? Ne demek ne olmuş yani? Kovulduk diyoruz.
Zeki gel buraya.
Dalga mı geçiyorsun ya sen? Bir dakika Metin, bir dakika. Yerim ulan ben adamı.
Gel böyle bir hadise de burada yapmayalım, gel.
Bırak.
Otur şuraya lan.
Bir dakika.
Kusura bakma baba, Matiz'de.
Ee, yarın Aysel'e söyleyeceğim. Başka birini bulsun. Benim gibi bir işsiz beklemesin hayatım boyunca.
Saçmalama, ağlama. Ağlama, gel bak. Hayatımız boyunca işsiz kalacak değiliz ya. Hmm.
Ben işi daha içki gönder masaya.
Hop! Neden?
İçerim, paramızın son kuruşuna kadar içerim.
İçelim de unutalım. Anam.
Hı.
Zeki!
Alo. Şşş Zeki.
Ne oluyor be?
Kalk ulan kalk. Geç kalıyoruz, kovulacağız.
Ne kovulması be? Kovulduk ya zaten.
Hı.
Ee, Metin!
Hı.
Şşş!
Hı, ne var gene?
Biz işten kovulduk ya.
Hı.
Evden niye kovulduk?
Ne be?
Hı?
Hı.
Ne var Rıza abi? Sen de mi dağıttın bizim gibi?
Hmm. Böyle ya, bu saatte dükkan mı açılırmış?
Cenazedeydim.
Kim öldü?
Recep amcayı kaybettik. Haberiniz yok mu?
Ne zaman öldü?
Dün gece geç vakti. Öğle namazında da kaldırdık.
Allah rahmet eylesin. Zavallı adam.
Allah sabır versin kardeş.
Başın sağ olsun canım.
Kim verecek benim paramı? Hadi senedin tarihini uzattık diyelim, o vakit kim verecek?
Çalışır veririm. Hem de faiziyle veririm.
Bu kadar borç aldınız hiç düşünmeden, çalışıp nasıl ödeyeceğin?
Ben öderim. Üzülme Hasan efendi, paranı son kuruşuna kadar alacaksın.
Ayıp be! Cenaze evine borç istemeye gelinir mi hiç?
Kimse senin pis paranı yemez. Merak etme.
Yemezsiniz de niye ödemiyorsunuz?
Ödeyeceğiz dedik. Fazla uzatma.
Yani inci siz mi ödeyeceğiniz benim paramı?
Beğenemedin mi?
Vallahi kimin ödeyeceği beni ırgalamaz, ben alacağım paraya bakarım. Tamamı tamamına kırk yedi bin beş yüz lira. Ha, size on beş günde mühlet, ödeyin de görelim.
Bizim için çok çalıştınız ama olmadı işte.
Fark etmez, sonuna kadar mücadele edeceğiz, hep beraber.
Tabii. Koskoca mahalle bir Hasan'la başa çıkamayacak mıyız?
Nasıl çıkalım Zeki? Hangimizde bu kadar para var?
Madem evi satmamanız bir işe yaramıyor, boşuna direnmeyin. Satın evinizi Hasan'a.
Evi satarsak pasaj yapacak.
Bu kış kıyamette evinizden olacaksınız.
Öyle deme Metin. Bu borcu hiçbirimiz ödeyemeyiz. Siz de ödeyemezsiniz. İyisi mi satın evinizi.
Tabii, yarın öbür gün icra kararıyla satılıp yok fiyatına gidiğine, şimdi satın da bari kalan para bir işinize yarasın.
Ne yapalım? Başka çaremiz yok. Öyle olsun.
Vallahi ortak ben düşündüm, bu iş böyle yürümeyecek. Bir yolunu malı.
Bu işin bir yolu kaldı artık Hasan abi. Evin gerçek fiyatını verelim. Mimarın dediğini yani.
Haklısın, Allah kahretsin. Başka çare yok. Vereceğiz Allah alem beş yüz bini.
Bak kimler geldi!
Hı? Amanın maşallah, maşallah! Bakın dele maşallah kimler gelmiş! Hoş geldiniz koç yiğitlerim! Ayakta Alman canım, geçin buyurun oturun hele.
İstemez. Karar verdik evi satmaya da, onun için geldik.
Dört yüz yirmi beş bin liraya satacağız evi size.
Fazla vaktimiz yok. Muameleyi tamamla da yarına bitirelim şu işi.